Camiler bize üç şeyi hatırlatmalı. Birincisi tanışmayı hatırlatmalı. Hucurat Suresinde Cenab-ı Hak bu bağlamda bize şöyle ifade etmektedir. Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve dişiden yarattık. Kabilelere, ailelere, sülalelere böldük ki birbirlerinizle övünesiniz değil, birbirlerinizle tanışasınız diye böyle yaptık. Hiçbir Almanın Türk'e üstünlüğü yoktur. Hiçbir Türk'ün İtalyan'a da üstünlüğü yoktur. Hiçbir Kürdün Arabada üstünlüğü yoktur. Avrupalı'nın Asyalı'ya, Asyalı'nın Amerikalı'ya üstünlüğü yoktur. Üstünlük insana hizmettedir. Üstünlük yaşanabilir bir dünyayı inşa etmektedir. Üstünlük hak, adalet, insan sevgisi, çevre sevgisi, hayvan sevgisi, yaratılan tüm mahlukata karşı değer vermede yatar. Yani takvada yatar.